Muhacir kelimesi ne anlama gelir? A. Yardımcı, B. Göçmen, C. Seçmen.
Arkadaşım vardı Ensar diye. Muhacir ve Ensar kelimeleri ikisi de şey hicri hocamız da bildi, yani hocamız da mutlaka biliyordur zaten, yani şey yapıyordur.
Biliyordur.
Yani e, hicri olayından hani hicretten şeydir. E,
Ama sadece hicretle alakalı bir kelime değil.
hicretli olarak hani şey yapıyoruz da hani ensar yardım eden anlamı diye biliyorum.
Hı.
Ensar seçmen değil yani, hani yardım eden ensar, eli açık, e, muhacirler şey göç edenler diye biliyorum da yani yani ensar yardım eden, eli açık. Göçmen demek istiyorum. Ben B şık demek istiyorum, onaylıyorum. Evet.
Onaylıyorsunuz. Bakalım.
Evet. Yani.
Üçüncü soru.